Kuşadası'ndan herkese merhabalar. Ben Mustafa Şahbaz. Ee, yağmurlu bir günden size sesleniyorum. Kızım Hera ile birlikte. Bu arada e, hepimizin bildiği gibi e, korona virüsünden dolayı hiçbirimiz dışarıya çıkamıyoruz. Yani çıktığımızda da sınırlı çıkmaya çalışıyoruz. E, kurallara uymaya çalışıyoruz. Bu arada size sosyal e, yardım projelerimizden Kuşadası'ndaki e, bir tanesinden bahsetmek istiyorum. E, Kuşadası Anneler Derneği e, Kuşadası Şubesi adı altında e, güzel insan Tülay Mutlu'nun e, ihtiyacı olan ailelere yardım kampanyası var. Belki sosyal medya hesaplarından bunu görüyorsunuzdur. Eğer siz de Kuşadası halkı olarak Türk Anneler Derneği'ne yardım etmek istiyorsanız, muhtaç olan insanlara yardım etmek istiyorsanız e, Sayın Tülay Mutlu'yla, Tülay annemle irtibata geçebilirsiniz. E, şimdi size Tülay annemin telefon numarasını vereceğim. E, yardımda bulunmak isterseniz gerçekten e, çok sevineceğiz. Ben de sevineceğim, Tülay annem de çok sevinecek. En azından e, komşularımızı da e, düşünmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ben şimdi Tülay annemin de telefonunu veriyorum size. Evet, sıfır beş yüz kırk üç iki yüz seksen sekiz altmış doksan. Tekrar ediyorum. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz seksen sekiz altmış doksan. Bu telefon numarasından güzel insan Tülay anneme, Tülay Mutlu'ya Kuşadası Anneler Derneği e, Başkanı'na ulaşıp yardımlarınızı yapabilirsiniz. E, yardım edelim. Ve